Yaz transfer döneminin en çok konuşulan ismi, Inter'in ve A milli takımın kaptanı Hakan Çalhanoğlu, geleceği hakkındaki söylentilere Ekol Sports'a yaptığı açıklamalarla son verdi. Fenerbahçe'ye transfer olacağı yönündeki iddiaları net bir dille yanıtlayan Çalhanoğlu, Galatasaray taraftarını coşturan, Fenerbahçe'ye ise kapıları kapatan o sözleri sarf etti. Kayserispor'da transfer yasağı kalktı, sekiz futbolcuyla sözleşme imzalandı. Ali Bey ile görüştüm ama, Fenerbahçe Başkanı Ali Koç ile bir telefon görüşmesi yaptığı iddialarını doğrulayan Hakan Çalhanoğlu, bu görüşmenin arkasındaki nedeni şöyle açıkladı: "Ben milli takım kaptanıyım ve nezaket olarak Ali Bey ile görüştüm." Bu sözleriyle profesyonel bir duruş sergileyen yıldız oyuncu, görüşmenin bir transfer pazarlığı değil, bir nezaket konuşması olduğunun altını çizdi. "Tek bir hayalim var, ben Galatasaraylıyım." Çalhanoğlu, açıklamasının devamında kalbindeki takımı ve Türkiye'deki hayalini açıklayarak tüm tartışmalara son noktayı koydu. "Ben Türkiye'de tek bir takımın hayalini kuruyorum. Ben Galatasaraylıyım. Benim hangi takımlı olduğum belli." otuz bir yaşındaki tecrübeli orta saha, bu çarpıcı itirafla Fenerbahçe'ye transfer olmayacağını net bir şekilde ima ederken, çocukluk aşkı olan Galatasaray'a da açık bir mesaj göndermiş oldu. Sosyal medyada gündem oldu. Hakan Çalhanoğlu'nun bu açıklaması, sosyal medyada saniyeler içinde yayıldı. Galatasaray taraftarları, kaptanın bu sözlerini binlerce paylaşımla kutlarken, büyük kaptan yuvana dön çağrıları yaptı. Daha önceki röportajlarında da bir gün Galatasaray forması giymek benim için şereftir diyen yıldız oyuncu, bu açıklamasıyla gelecekte Türkiye'ye dönmesi halinde adresinin neresi olacağını bir kez daha göstermiş oldu.